Meditown sosyal hayatı ve sağlığı bir arada tasarlayarak düşünülen bir projedir. Bursa'nın merkezinde olan Downtown projesinin içinde yer almaktadır. Projemiz 2022 son çeyreğinde başlamış olup 2023'ün ilk çeyreğinin sonunda Mart ayı gibi bitirmeyi planlıyoruz. İçinde değişik ölçülerde ve büyüklüklerde 30'un üzerinde doktor ofisleri, diş klinikleri ve medikal güzellik merkezi bulunmaktadır. Meditown'un uygulamasında tamamen birinci sınıf malzemeler düşünülerek kullanılan tüm ürünler birinci sınıf ve lüks malzemelerdir. Meditown'da çocuklarınızın hoşça vakit geçireceği bir çocuk oyun alanımız var. Evcil hayvanınızla geldiğiniz zaman ağırlayabileceğimiz bir pet otelimiz olacak. Şu anda mekanik altyapımız ve elektrik altyapımız çalışılmaktadır. Mekanik altyapı bitmek üzere, elektrik altyapımız da bitti. Yavaş yavaş doktor ofislerimiz ve odalarımız, mekanlarımız belirlenmeye başlandı. Alçıpan işlerimizi toparlıyoruz. Arka tarafta diş kliniğimiz ve güzellik merkezimiz var. Şu alanda gördüğünüz henüz imalat olmamış ortak alanlarımızda çocuk oyun alanları, kafeteryalar ve bekleme lobilerimiz var. Burada önem verdiğimiz iki şey var. Bir, engelli vatandaşlarımız için kapıdan itibaren tamamen gelerek hiçbir engel tanımadan düz olarak düşünülmüştür. Güzellik merkezimizde tam otelin altına gelip otelden hizmet alabilecek, spa merkezimize direkt iniş alanları var. Gelen bütün misafirlerimiz burada bütün ihtiyaçlarını çözerek, dinlenmelerini yaparak tedavilerini olabilecekler.